Amcan gibi dayım da vereyim.
Telefonda mı?
Telefonda vardır onun.
Vardır.
Hiç çekmiyor herhalde.
He?
Hiç çekmiyordur diyorum artık.
Bu da Bartu.
İşte ha, o Batu.
Şu da Elisa.
Abla ben video çekiyorum şu an.
İşte Allah ne bileyim zor diyorlar, yoruluyoruz diyorlar, bilmem ne diyorlar, kaldıramıyoruz şeyle diyorlar.
Selam arkadaşlar. Bu
Video çekmiyor galiba.
Geçti araba yıkaması orada.
Gelin gidecek mi?
Gidecekler, gidecekler, gidecekler.
Orada. E, ev falan
Savaş Arenası diye bir savaş çıkmış ve ona bakacağız.
Orada taşınacaklar, daha tutmadılar da.
Antalya.
An Ankara.
Oynayalım.
Neden Ankara?
İşte Ankara'ya iş ettiler, Esragil var orada, hepsi var, on on beş tane.
Bunu şimdi ben anlamadım ama
Ha işte.
Dayısının kızı var, dayısının oğlu, teyzesinin oğlu var orada.
oynuyorum. Amaç ne?
Ha, Ayşe'nin oğlu. Anladım. Çevreleri var yani.
Korkayım.
Esragil'de var. Zaten Esragil'de kalıyorlar.
Ben ne yapacağım?
Esra bakıyor, Allah razı olsun.
Ben ne yapacağım?
Allah sağ olsun. Ya inşallah iyi olur ya.
İnşallah Allah bilemiyoruz bakayım.
Ben ne yapacağımı anlamadım ama oynuyorum.
Canlı
Ama size zor olur.
yapacak bir şey yok, ben ne diyeyim?
Yorumlarda ne yapacağımızı yazarsanız sevinirim.
Yani sen özlersin torunları falan.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ama ha burada da olsa burada da her gün bize mi geliyorlar?
Biraz bug var. Bug yüzünden düzgünce oynayamıyorum.
En çok Gökhan geliyor bize, onlar seyrek geliyor.
No.
Memleketin
Gider onlar. Onların arabalar doluydu zaten, şimdi onların var, onun arabayı kullanıyorlar. Yok abi ben istemem. Hadi sağ olsun. Elime sağlık. İstersen taksi, ona koy, oradan gidelim, yere getirmiyor. Maşallah büyümüş güzel gelinliği.
Arkadaşlar biz ne yapacağız?
Evet.
Hiçbir şey anlayamadım ben.
Yok, elhamdülillah.
Gökhan
O da hayır, şey değildi yani. Haksız değil yani.
Ötekilerinkini, eltininkini ne yüzünü görüyor, ne tadına bakıyorlar, ne bileyim. Bakalım ama.
Yani zaten aramızda
Onlar bize gelsinler, biz
İki level up'ımız
yine de kalır.
onu oraya geçeceğimişiz.
var.
Nereye geçeceğim ben? Arabam yok, bir şeyim yok benim.
Neden böyle
Ben öyle demişler, amcam
Level up, level up.
Biz bize gelin öyle mi? Niye?
Ha, ikinci oldu. Siz gelin, siz küçüksünüz, buraya çıkın gelin bayrama, arabanız var.
Bir de araba daha olmayınca mesela.
Ha işte.
Normalde yol bir şey değil yani.
Kopluk, kopukluk da var.
Aynen.
İki arayacağım.
Yol bir
Doğru.
Ben bundan ne anladım şimdi? Onu söyler misin?
Doğru.
Sonra ördekleri falan
Hmm, bu var. Bartu'nu da o şeyden Öyle
Anladım. Onlar hatırları hani bak.
Ha. Evde badan olmayınca badan olsa çıkar onlar bir de.
E, diğer taraf taşınmış. Diyordunuz yıkılmış.
O gitti taşındı.
Ha. Şimdi
Taşındı, satmadı eşyaları kendi götürdü.
e, bir teknede diyordunuz zaten.
Kıpırdamıyor.
Hmm.
E,
Kozanın karşısına taşındı.
ha. İyi.
Hmm.
Sekiz liraya bu.
Yani ben bundan hiçbir şey anlamadım
Hmm.
Ama nasıl ev?
İkinci kat.
arkadaşlar.
İyi normal ev güzel yetmiyor daha.
Oynayamıyorum bile.
sekize uygun
Buradan biraz geniş.
Neyse.
Sekiz lira uygun mu? Normal. Normal değil mi?
İyi normal işte normal.
Doğalgazlı.
Bir kostüm neymiş?
Her şey var, doğalgaz güzel.
Bakıyoruz.
Hmm. İyi.
Oranın da böyle güzel.
Evet.
Parana var, var.
Bir el atmayı düşünüyor muyum?
Böyle parana var orada ama düşünce.
Yok. Bak var, hiç oynayamıyorum.
Ha. Bize yetiyor yetiyor ne bileyim ben. Gelsin. Bir oda daha var, bir de yatak odası var.
Ya bir dur.
Doğru.
Bak on.
Yani.
Doğru.
Doğru.
Hmm.
Tamam.
Tamam, sesini kısar mısın?
Ay İbrahim aynen sen kendi konuşsun.
Tamam.
Bir de sen de kapat abla.
Taşı yeter de.
Öyle inşallah amanın ben edemeyeceğim fazla. O da ben daha bir dur bakalım.
Güzeldi.
Yıkılmadı görmedi. Ne taşındı ne gitti ben bilemedim.
Aynen zaten yıkılacağını da söylerler size. O zaman bir, bir ay
Müteahhit ne zaman çıkınca o zaman çıkarız.
aynen bir ay mühlet veriyorlar zaten.
Bir ay verin demiş adam.
Yani tamam iki ayda da bulursunuz o zaman.
Daha mahkemeye gidiyorlar mahkemeye. Biz belki gideriz burada dur, durmayacağız.
Arkadaşlar oynatmıyor.
Nerede?
Evimize.
Köye mi gideceksiniz?
Köye mi? Ha.
Evimize.
Sıkıldınız galiba değil mi? Şehirden.
Sıkılmaktan değil de işte herkesler çekiyor. Ne gelmezsiniz diyorlar evimize diyorlar işte. Biraz da kızım on milyon kira ben nasıl vereyim?
On milyona mı çıktı?
Burası değil. Bu, bu.
Ha anladım.
Tutsan on milyon ev.
Anladım. Tabii tutsan öyle. Ama şey bir de kendi emeğinle keyfini sür.
Tamam yediye sekize bulur. Ee.
Senelerce mesela oraya diye uğraştın, ettin, tuttun.
Heh. Öyle işte.
En azından
Gidelim evimize, yerimize, köyümüze diyoruz. İşte biraz kıyı dolunca azıcık şey diyoruz da.
Çok kolaydı. Arkadaşlar parçacı atmadım ben.
olsun kıyıda olsun. Yani ne olacak?
Oyun atıyor.
Sana gelecek olan gene gelir.
Geliyorlar canım.
Ha yani sen de sen de iyi kötü elin
Kendi gelecek olan geliyor da.
Gördüm.
ayağın tutuyor. Yani yavaş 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 yürüye
Öyle Allah'a şükür.
Boşuna.
yürüye gideceğin yere gidersin.
Kafamda ne var ya?
Gideriz canım,
Neyse.
Yani e, tamam.
motorumuz var ya. Motorumuz var, şarj alırız daha olmazsa.
Aynen. Aynen. E zaten amca da belli bir yaşa geldi. Bundan sonra çalışacak değil. Zaten Gökhan şey de gidiyor.
Ya ya.
Onun ismi Sinan da gidiyor.
Sinan gidiyor. Gökhan kalıyorlar.
E tamam.
Çok kolaydı.
Hmm.
Gökhangil gene gelir o sizin yanınıza.
Benim beş dakika.
Gelirler gelirler canım.
Sinangil de gelir.
Müsait olmalı oldular mı gelirler.
Gelirler. Sinangil de gelir. Çünkü Şartlar da çok uzak değil yani
Onlar da gelir bayramlarda, seyranlarda.
Tamamen mi taşınacaksınız Çerçeve burayı.
Ankara'ya. Tabii tabii evleri var
Kazya çok güzel.
Biz köye.
köyde.
Evimiz var köyde.
Hı hı. Burayı kapatacağız artık.
Bak, burayı yıkacak.
Burası kendi evleri değil zaten.
Bizim ev değil burası.
Kendi, kendi evi de
Arkadaşlar.
Hı.
hani kira.
Orası değil bizim.
Ben tabii
Bizim değil.
İyi ben giderim ama ne yapacağım köyde?
savaş bir şeyli değil tabii ki. Şöyle.
Hı?
Yok, köy daha güzel.
Lan bir durun, oynayamıyorum.
Ama bütün yakınları orada, akrabaları orada,
E tamam, arada bir gidersin.
Niye tek evimiz yok ki? Ah o evimiz olsa hadi
yeğeni orada.
Şu tıklamaya
duralım tamam da.
Doğru.
basan geçemez.
Dediği gibi bir daha şimdi ev taşımaya kalksa on milyon lira ev kirası verecek.
Evimiz yok hay. Ha.
Şimdi bir daha taşınacak, bir daha edecek, kılacak.
Ha.
Kaç
Ya.
E şimdi köyde ama bütün çocukluğu geçmiş, genç kızlığı geçmiş, bütün tanıdıkları köyde.
dakika?
Ya sülalemi hep herkes köyüne gelmek.
Orada yakınların var değil mi bayağı?
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Kardeşlerim var, üçü de orada.
Ha, üçü oradaysa sıkılmazsın.
O zaman taşının oraya biz de sizi ziyaret edeceğiz.
Arkadaşlar oynayamıyorum.
Buyur.
Biz de sizi ziyaret edeceğiz.
Gelin bekleriz buyurun. Her zaman bekleriz. Sizin de o eviniz yeriniz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Hoşça